Benden biraz önce meyve tabağı istedi. Ona meyve tabağı yaptım. Şimdi de ne yaptım baksana. Tabii bundan haberi yok.
Portakal suyu mu?
Evet, portakal suyu yaptım. Aferin, muzunu bitirmiş tanem. Bir de portakal suyu yaptım. Tanem meyve tabağını çok seviyor değil mi kızım? Sabah akşam benden meyve tabağı istiyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Pipet var mı? Pipet
Pipet var mı? Sütlerinin vardır.
Tamam bakalım.
Tamam. Burada da abim yatmıştı. Abim bu gece bizde kaldı. Tanem de şu an keyfini çıkartıyor.
Hadi gel pipet bulalım.
Pipet mi bulalım anneciğim? Hadi bak. Bak bakalım. Biz bu akşam hazırlanacağız. Yarın sabah saat 5 gibi, 4-5 gibi çıkacağız sanırım evden.
Anne, sen beni 5 gibi uyandırırsın.
Tamam anneciğim.
Ben biraz geç uyanıyorum.
Tamam.
Ben burada değil. Buradaki pipeti alayım mı?
Evet, alabilirsin anneciğim. Ben tabii etrafı toparlıyorum.
Buradaki.
Bulaşıkları yıkadım.
Aa, sen de yapmışsın kendine.
Evet. Evet, kendime de yaptım. Yaparken şimdi oraları toparlayacağım. Sonra işlerim var. Yerleri falan süpürürüz. Biraz bakalım bugün ne yapacağız. Bugün son günümüz burada.
Evet.
<laughs> Evet.
Kedimi özleyeceğim.
Kedini mi özleyeceğim? Olsun.
Anne, kedimi de götürebilir miyiz?
Kediyi götürme şansımız yok anneciğim ki.
Neden?
Kedinin bir sürü malzemeleri var. Kedi babanla birlikte kalacak. Yoksa baban tek kalıyor evde. <laughs> Hadi çabuk.
Kedi konuşamıyor ki.
Ben de buraları toplayayım.
Babamla nasıl konuşuyor?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, ben şifremi göstereyim. Annemin şifresi bakın.
Hı. <laughs> Evet.
Annemin şifresi böyle.
Merhabalar. Biz karşınıza nasıl çıktık? <laughs> Börek yapacağız şimdi tanemle beraber.
Peynirli mi?
Peynirli, evet.
Ben karıştıracağım. Anne, ben yapayım.
O zaman dur, bekle, sen şurada karıştır. Ben bunu yapayım. Olur mu?
Sen ne yapacaksın burada?
Ben şimdi bunu hazırlayacağım kızım.
Ezecek miyim?
Ya sen ez.
Ezmek çok zormuş ya.
Çok mu zormuş?
Ya da ben bunu yapayım, sen bunu yap.
Onu yapamazsın, onu ben yapayım. O zaman sen yağla böyle.
Yaparım. Anne,
Yağla.
yaparım.
Baran!
Annem Baran dedi.
Baran!
Baran dedi.
Biraz sesini kısar mısın? Şöyle yapalım.
Anne bak şuraları da yapıyorum. İyice şey olsun diye.
Her tarafı yap.
Tamam.
İyice her tarafını Yap olur mu?
Bak.
Aferin benim kızıma. Ben şimdi yufkaları koyacağım. Sen bunu koyacaksın, tamam mı?
Tamam, ben biraz daha şöyle yapayım. Çünkü böyle biraz daha var. Şöyle.
Tamam, bekle.
He, bunu yapmayı unuttum.
Aferin benim kızıma, çok güzel yaptın. Şunu çırpmam lazım.
Aldım. Anne, bir tane kopartır mısın?
Tamam, kopartacağım bir saniye.
Çünkü ben bundan koparacağım. Kopardım.
Oh. Telim çıktı.
<laughs>
Telim çıktı. <laughs> Gördün mü sen?
Evet. Bak.
Kızım bir de düzgün koparsaydın var ya, o kadar iyi olacaktı ki. Ama sen biraz böyle yana kayman gerekiyor. Kay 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 kay.
Anne, ben çok ileride oldum.
Hayır anneciğim. O zaman sen bu tarafa geç. Sen daha iyi görünürsün bu tarafta. Al bu tarafa gel.
Hayır.
Hı?
Ne alayım oraya? Sen bu tarafa geç, ben bu tarafa geçeyim.
Sen bu tarafa geç istersen.
Ben bunu geçeceğim. Şöylerden kopartayım. Onu çekecektim elimden. Bu benim oldu artık. Çünkü ben bunu kopardım.
Ne yapacaksın sen onu?
Yiyeceğim.
Yiyecek mi? Tanemde maşallah iştah çok güzel yerine geldi. Allah'a şükürler olsun. Bugün bayağı bir şeyler yedi benim kızım, değil mi?
Evet.
Evet.
3 tane bir şey yedim.
Evet, neler yedi?
Patates, börek, börek, börek ve neydi bunun adı?
Evet.
Mantı.
Mantı.
Bir de bu kadar.
Evet. Sen bayağı bir şeyler yedin.
Abi de peynirli börek.
Evet. Tanem bugün bayağı bir şeyler yedi.
Beş tane yedim ben o zaman.
Evet. Çünkü tanemin iştahını bir tane eşim aktardan ilaç almış. Bitkisel. Çok güzel.
Ay kötü. Anne düştü.
Hiç de kötü değil anneciğim. O senin iştahını açtı herhalde çünkü.
Anne düştü de.
Ondan sonra kendine geldin biraz.
Anne bu beni büyüt, bunlar kilo aldırıp büyütüyor mu?
O seni tabii karnını büyük, karnını doyuruyor seni.
Peki bizi büyütüyor mu?
Hı hı.
Peki bizi kilolandırıyor mu?
Evet.
Ana ben niye bunu o zaman yaptım?
Ye birazcık ye, kilo al birazcık. Herkes çok zayıflamışsın diyor.
Kilo alınca ben arkadaşlarımda utanıyorum.
Niye? Çok fazla kilo almayacaksın. Azıcık alacaksın.
Arkadaşıma verecek misin sen?
Tabii ki.
Sevmiyorum.
Dur bir saniye kızım.
Sevdin mi zannettim?
Niye sevmiyorsun? Ama o seni iyi eder.
Yani işte hayır, çünkü tuzlu diye.
Ama aşkım o seni iyi ediyor biliyor musun?
Hayır anne, çilekli olsaydı daha da güzel olacaktı.
Yağımızı da koyalım hemen.
Yine mi peynirli börek yapacağız?
Evet. Bu sefer farklısı.
Ben dökecektim. Anne.
Tamam dök anneciğim.
Ya.
Çatalla birlikte dök. Ama eşit dağıtmamız lazım.
Tamam, eşit dağıtacağım. İlk böyle dökeyim. Eşit dağıtacağım ondan sonra.
Elinle mi dağıtacaksın?
Ne? Ele. Evet. Elim.
Döndü ama hep döktün anneciğim.
Ay, özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla oldu.
Evet.
Şöyle. Anne. Elimle dağıtırım ben.
Elinde dağıtma, kaşınma.
Elimle dağıtmak istiyorum.
Çatalla dağıtalım dedim.
Anne elimle.
Tamam sen bir tarafını yap, ben bir tarafını yapayım.
Anne ama sen daha çok yaptın.
Tamam sen de şunları yap lütfen. Hadi.
Çok yaptın be.
Tamam. Özür dilerim. Tamam al devamını sen yap hadi. Hadi devamını sen yap.
Elimle.
Tamam. Ben de biraz yardım edeyim sana.
Tamam. Şunu biraz böleyim. Bak ayrı yapıyor muyum? Boyum uzanmıyor ki.
Boyun uzanmıyor mu? Dur bakalım şunu tek tek böyle ayırmam lazım. Sen bana böyle küçük küçük verir misin?
Tamam az dur. <laughs> Ben elimi nereye sileceğim? Neyse üzerine. Kedimizi göstereyim mi?
Kediyi şu an gösterme çünkü az yufka yapıyorum. Kediyi birazdan gösterirsin olur mu?
Ha, evet. Ben şimdi yufkamı yiyeyim. Bir tane daha dökeceğiz peynir değil mi?
Yok peynir daha dökmeyeceğiz. Şimdi yufkaları diziyorum.
Anne.
Efendim.
Ben de öyle yapabilir miyim?
Sen böyle yapamazsın bunu çünkü. Hayır hayır hayır.
Yaparım.
Sen bana parçala ver böyle. Sen bana yufka ver lütfen.
Anne.
Hayır. Lütfen. Söz dinliyoruz tamam mı?
Ver.
Anne ya.
Hayır lütfen bak o zaman el kötü oluyor lütfen.
Ya.
Bak şu an herkes seni izliyor. Çok ayıplıyorlar seni. Söz dinlemiyor diye.
Ben de yapacağım.
Hayır buna sürmüyorsun elini. Sen yağı sürersin. Sen bana ondan ver. Yufka ver.
Ben yapacağım.
Kızım o kadar kopart.
Ya.
Tanem tamam kızıyorum ama.
Ya bir tane yapayım ya.
Hayır sen buna elini süremezsin.
Bir tane anne.
Hayır kötü oluyor o zaman elin.
Bir tane. Anne ya bir taneden hiç anlamıyor musun?
Hiç anlamıyorum ben bir taneden. Çünkü bu eli sürüldüğü zaman kötü oluyor. Bak el.
Ya anne ya.
Aşkım lütfen.
Anne ya bir tane.
Hayır bir tane olmuyor.
Ben yapacağım. Bu yes. Başka. Onu değil. He. Buldum bak.
Hayır o kadar büyük değil.
Hı. Şimdi oldu mu?
Şimdi oldu.
Ay.
Ama o zaman şey bak şöyle bir tane bir tane yapman gerekiyor.
He tamam. Bir tane bir tane oldu.
Evet.
Küçük küçük yapalım o zaman.
Yine tanem galip geldi.
Ne?
Yine sen galip geldin.
Kim?
Dur kızım dökülecek.
Biraz şöyle yana kaydıralım da ben de uzanabileyim. Hı.
Tamam bir tane yapacaksın başka yapmayacaksın tamam mı?
Tamam.
Çünkü bir tane dedim.
Nasıl koparttım? Ha. Bak yaptım. Nasıl yapamıyordum?
Aferin çok güzel yaptın.
Yapamıyordum anne. Ben de dalga geçiyordum.
Dalga mı geçiyordum ben seninle?
Evet. Seninki mi güzel oldu, benimki mi? Seninki mi güzel oldu, benimki mi?
Seninki daha güzel tabii ki.
Benimki mi?
Tanem ben iş yaparken hemen arkadaşlarımı da aç anne çekelim. Hemen bu modda. Ben normalde hemen yapıp kaçacaktım. <laughs> Hemen yapayım. Ama tanem yakaladı beni.
Yakalandım.
Yakaladın beni değil mi?
Evet, ay.
Tamam bu da son tamam mı? Ben de daha koymayacağım. Bu kadar yeterli. Yufkamız. Tamam mı anneciğim?
Anne bir tane yapalım, bu da son olsun.
Tamam. Bunu da koy. Tamam son.
Bu da son bak. Bir tane daha alalım, bu da son.
Küçük al tamam. Bu da son. Daha da yufka koymayalım.
Yetmiyor ama.
Yetmiyor değil. Tamam. Bitti. Bu kadar yeterli.
Onlara ben oynatayım.
Hayır onlar hiç oynanıyor mu öyle? Oynanmaz.
Bari benimki biraz.
Aşkım dur. Hayır. Dur elini sileyim. Git elini şimdi banyoda yıka gel.
Ben niye orada yıkanıyorum?
Ben çünkü devam ediyorum. Sen gidip geliyorsun. Hadi.
Ya.
Koş. Aferin benim kızıma.
Şimdi. Bol soslu olduğu için yumuşak oluyor. Ben bu tür yalancı su böreğini çok seviyorum.
Geldim. Bak köpüklemiş miyim elimi?
Aferin benim kızıma.
Bak.
Evet. Bunlar daha bize lazım değil.
Ben bunları yerim.
Sen ye.
Karnım ağrıyor neden?
Tuvaletin olabilir mi? Acaba şuraya bir tane daha koyabilirmişiz. Biraz ince kalmış.
Koyalım mı?
Evet. Şundan bir tane.
Hayır, hayır ben.
Dur ama ben nereye koyacağımı biliyorum.
Anne sen bana gösterirsin ben yaparım.
Sen elini yıkamışken, hayır sen elini yıkadın daha devam etmiyorsun.
Ya.
Ben şuraya şöyle bir tane bak koydum. Efendim anneciğim.
Ben keseceğim.
Hayır daha sen elini sürme. Lütfen.
Yani sürmüyorum zaten.
Hı, tamam bitti.
Ya ben yapayım bari. Anne bunu da bir ben yapamıyorum ya.
Bunu da bir sen yapamazsın çünkü bıçak senin ellemen yasak.
Yasak değil.
Yasak tabii ki.
Yasak değil. O zaman ben uyurken bıçakları sen sakla.
Tamam saklıyorum zaten.
Saklamıyorsun, ben buluyorum hemencik.
Sen niye elliyorsun?
Lazım oluyor.
Evet. Çok güzelsin. Sana mı lazım oluyor?
Evet.
Acaba bıçak senin neyine lazım oluyor?
Anne bunu da ben yapayım. Ya Allah'ım. Anne bunu da ben yapsam ne olur?
Tamam yap al.
Ah, ver, ver.
Ben tutayım sen yap.
Şöyle şunlara bakalım. Anne hayır ben dökeceğim burada. Şimdi ben şöyle yapayım.
Yok daha öyle yapmana gerek yok.
Yok ama şey var ya.
Daha yapmana gerek yok.
Anne.
Efendim.
Şu küpeler ama benim. Şu küpeler.
Evet o küpeler senin. <laughs> Anne bu ne?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhabalar.
Orası soğukmuş oradan ben oraya gittim.
Neresi soğukmuş?
Ankara.
Evet biz
Biz bir gün akşam gideceğiz.
evet saat 5'te uçağımız var. O yüzden şu an hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ankara'ya gideceğiz.
Bakın. Benim şapkalarım var 3 tane.
Evet Ankara biraz soğuk olduğu için kalın şeyler alacağız. Şimdi valizleri hazırlıyorum.
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim.
Bir şey diyeceğim. Ben orada sıkılırım, oyuncak da alalım ama bana.
Tamam ama çok bir şeyler götüremeyeceğiz tamam mı? Çünkü bir hafta kalacağız.
Hayır anne, ben bunu başı...
Hangilerini alacaksın?
Anne hepsini bak, bunların hepsini.
Tamam onları şuraya koyalım hadi. Şu an valizlerimizi hazırlıyoruz.
Anne bak ben bunu takacağım. Ben bunları takacağım.
Şöyle mi gözüksek.
Valiz değil anne bunlar.
Ne kızım onlar? Bunlar valiz bunlar. Bunlar valiz şöyle.
Anne valiz değil, en büyük valiz.
Bunları buraya koyabiliriz. Şuraya da iç çamaşırlarını koyalım senin.
Anne ben bunu takacağım.
Sen bunları katla koy, tamam mı kızım? Ben sana çamaşır...
Nasıl katlayacağım?
Sen böyle yanıma gel. Buradan bak, kameraya gel sen de. Hı.
Bak ben bunları takacağım, o yüzden ben bunları koyuyorum.
Evet. Sana biraz atlet alalım.
Evet. Çünkü ben orada banyo yaparım.
Evet, gitmeden önce seni burada duş aldıracağım.
Evet. Kedimi babamı çok özleyeceğim. Giresun'u bile. Ay Giresun'u bile.
Giresun'u bile mi çok özleyeceksin?
Kedimi bile.
Bol bol iç çamaşırı alıyorum.
Anne bak katlıyorum.
Aferin benim kızıma.
Bak.
Aferin benim kızıma.
Bak katladım işte. Bak çok güzel katladım.
Biraz çorap alalım.
Uçağa ilk defa bineceğim anne, değil mi?
Evet anneciğim.
İkimiz de ilk defa bineceğiz.
İlk defa mı? Hayır. Uçağa bindik biz.
Ne zaman?
Uçağa binmiştik kızım.
Ne zaman?
Yine şeye gittik. İstanbul'a gittik.
Ne zaman gitmiştim?
Çok önceden gitmiştik. Hatırlamıyor musun?
Anne buraya mı koyacağım ben?
Nereye?
Yok.
Evet, sen bu tarafa koy. Şuraya koy onları.
Anne burası da benim oyuncak yerimi koyalım.
Oyuncak değil, dur. Kıyafet koyacağız daha.
Anne o zaman burası bu benim şeyim olsun.
Tamam, o senin çantan olsun, olur mu?
Evet. Onlar da abimin sizin olsun.
Tamam.
Şimdi ben bunları koyma vaktim. Babamın. Babam tek kalacak.
Evet, baban tek kalacak.
Onu söylemeyi mi unuttum?
Evet, ama ilk defa eşimden ayrılıyoruz. Eşimden ayrı kalacağız.
Babamı sevmiyor musun?
Bu nereden çıktı aşkım?
Ama sevmiyor musun?
Seviyorum. Ama ilk defa ayrı kalacağız.
Evet. Ayrı kalacağız.
Evet.
O niye gelmiyor baba?
Şunları giyersin. Babam bizi almaya gelecek.
Babam mı gelmiyor? Ama niye kalmıyor bizimle?
Niye kalmıyor? Çünkü işleri olduğu için. Sana pijamalarından da alalım.
Hepsini al pijamalarımı.
Hepsini öyle alamayız. Hepsini alamayız aşkım.
Neden?
Neden? Çünkü yetmez.
Anne, ben evde elbise giyinirim onların evinde.
Hı. O elbise giyme şansın yok anneciğim.
Soğuk değil mi? Ben çoraplarımın hepsini koyacağım.
Hayır hayır. Tamam, çorapı koydum ben. Şimdi sana kıyafetlerini ayarlayalım.
Anne şu kedili üzerimi ve kedili altımı giyineceğim.
Giderken mi?
Evet.
Tamam.
Keşke orası sıcak olsaydı da şöyle bir gitseydik. Aa, ben kulaklığımı da götüreyim oraya. Çok güzel olur değil mi?
Hı hı.
Hem de kulaklığım da pembik. Çok uyur. Yok anne. Bence ben bunu üzerim giyineceğim. Anne, ben bunu üzerime giyeceğim. Anne.
Efendim anneciğim.
Bak şimdi ben bunu anne. Bak şimdi ben bunun üzerine altını koyacağım.
Efendim anneciğim.
Bak şimdi bir de ben bunu giyineceğim.
Tamam. Tamam.
Heh, anne bunları al. Heh, al al al.
Şimdi hepsinden karışık koyalım biraz.
Anne sen niye kısa alıyorsun?
Belki sıcak olur evin içi, evin içinde giymek için.
Anne. Anne o zaman evin içinde ben elbise giyiniyorum.
Hayır. Hayır. Elbise giymiyor.
Heh.
Sen şimdi giderken neyi giyeceksin?
Bu.
Şununla şunu giy.
Anne alt.
Takımını giy.
Anne hayır. Şey bu alt. Bu takım mı?
Hı hı.
Ama şey altı bana.
Tamam. Çok güzel oldu.
Hadi ben banyoya gidiyorum. Babam gelmeden önce tek başıma yapayım.
Dur şimdi, dur şimdi değil, dur.
Anne, anne babam gelmeden önce tek yapayım az. Babam.
Tanem görüyor musunuz? Babam gelmeden önce tek banyo yapayım diyor.
Anne kızıyor çünkü.